Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Doğukan, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere WampServer programının kullanımını ve kurulum aşamalarını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Lafımı daha fazla uzatmak istemiyorum. Öncelikle videomuza giriş yapmadan önce WampServer'ın ne anlama geldiğini sizlere bir söylemek istiyorum. WampServer arkadaşlar Apache web sunucusu, PHpMyAdmin gibi, MySQL gibi veri tabanlarını tek bir platformda toplayıp o platform üzerinden veri tabanı işlemlerimizi yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. WAMP Server'ın WAMP'ı ne anlama geldi diye sorarsanız, WAMP Server'ın WAMP W'si yani W'su Windows, A'sı Apache, M'si MySQL, P'si ise P H P anlamına gelmekte arkadaşlar. Bu dört program sayesinde bu program kurulmuştu. İsterseniz hadi gelin videomuza geçelim ve bu aşamaları sizlere şöyle kısaca göstereyim. Bu arada videoya geçmeden önce şunları da söyleyeyim. Arkadaşlar sizlere aşağıda bir link bıraktım. Link üzerinde benim hazırlamış olduğum bu WampServer nedir hakkında bir sunu hazırlamıştım. Bu sunu sayesinde WAMP Server'ın ne anlama geldiğini, nasıl işlemler yapabileceğimizi sizlere sunu halinde gösterdim. Bu sunu üzerinden bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere gezerekten göstereyim. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz oralara bakarsanız daha iyi olur. Tabii ki ben şöyle hızlıca gösteriyorum sizlere. Bu şekilde bir sunu hazırladım arkadaşlar. Siz bu sunuya bakarsanız WampServer'ın ne anlama geldiğini, nasıl kurulduğunu, nasıl kullanabileceğimizi zaten o sunu üzerinden de görebilirsiniz. Hadi gelin videomuza geçelim ve WampServer kurulumunu ve kullanımını sizlere şöyle güzelce göstereyim. Evet, öncelikle arkadaşlar tarayıcımıza giriyoruz. Tarayıcımıza girdik. Tarayıcımıza ne yazmamız gerekecek? WampServer yazıyoruz. Direkt zaten wampserver nokta com yazdığım zaman WAMP Server'ın kendi sitesine gideceğiz. Buradan indirme işlemini yapmamız gerekecek. Nasıl yapacağız? Üst tarafta menüler kısmı var. Başlatın yanında indir butonu var. Bu indir butonuna bastıktan sonra burada WampServer altmış dört bit ve otuz iki bit var. Ben altmış dört bit kuracağım. Bilgisayarım altmış dört bit olduğu için. Sizin bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki bit kurabilirsiniz. Buradan altmış dört biti seçtim arkadaşlar. Doğrudan indirebilirsiniz butonuna tıklıyorum buradan. Eğer sizin sayfanız İngilizce gelmişse you can download it directly butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi böyle bir sayfa geldi karşımıza. Buradan indirme butonuna bastıktan sonra bilgisayarımız otomatik olarak indirecektir arkadaşlar. Şu şekilde beşten geriye doğru saydı ve indirme işlemi otomatik olarak başlayacaktır. Evet gençler, şu anda indirme işlemimiz başladı. Sol aşağı köşede görmüş olduğunuz gibi indirme işlemi devam etmekte. Burası internetinizin hızına göre beş altı dakikada on dakika içerisinde genellikle indiriyor. Ben de şu anda dört dakika içerisinde indirecektir diyor. dört dakika sonra görüşmek üzere, tekrardan geri geleceğim. Evet gençler, indirme işlemimiz bitti. Şimdi bunu kurma işlemimiz var. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bilgisayarımızın indirilenler kısmına geliyorum. Bilgisayarımızın indirilenler kısmına geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi WampServer üç nokta iki nokta üç altmış dört bit kısmı var. Şimdi şöyle masa üstüne taşıdım bunu. Bu simgemize sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gelen uyarıya evet dedikten sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfa üzerinden Dilimizi seçmemiz gerekecek. Burada İngilizce ve Fransızca kısmı var. Ben buradan İngilizceyi seçiyorum ve oku butonuna basıyorum. Sözleşme kısımları var. Buradan I accept dedikten sonra next butonuna basıyoruz. Burada tekrardan bilgilendirme kısımları var. Next butonuna basıyoruz. Burada eğer farklı bir konuma kurmak istiyorsanız browse kısmına bastıktan sonra konum değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben herhangi bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yapmanıza da gerek yok zaten. Next butonuna basıyorum. Buradan ek dosyalar indirebilirsiniz. Burada default installation kısmı var. Buradan Custom Installation kısmı var. İsterseniz burayı da seçebilirsiniz. Farklı dosyalarda indirebilir. Default seçmeniz yeterli sizin için. Buradan ek P H P dosyaları indirmek istiyorsanız bu kutucukları işaretleyebilirsiniz. Ben herhangi bir indirme yapmayacağım. Direkt olaraktan kuracağım arkadaşlar. Tekrar Next butonuna basıyorum ve Install butonuna bastıktan sonra programı şu anda bilgisayarıma kuruyor arkadaşlar. Kurma işlemi bittikten sonra ben tekrardan geleceğim. Evet, kurma işlemimiz biter bitmez bize böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfa üzerinden tarayıcımızı değiştirebiliriz. Burada Explorer'ı otomatik olaraktan benimsemiş. Burada ben değiştirmek istiyorsam evet butonuna basıyorum. Ben değiştireyim. Evet butonuna bastım arkadaşlar. C'ye geldim. C'den arkadaşlar ben Chrome'u seçmek istiyorum. Chrome'un dosya konumunu bulabilmem için buradan Program Files kısımlarından birkaç bir şey bakmam lazım. Buradan Program Files dedim. Google dedim. Chrome dedim ve görmüş olduğunuz gibi Chrome'u burada buldum. Aç diyorum arkadaşlar ve şu anda Chrome'um değişti. Bir de e, şu var. Eğer kod yazma alanınız varsa bu kod yazma alanlarınızı da değiştirebilirsiniz. Benimki Notepad olarak gözükmekte. Eğer herhangi bir program kullanıyorsanız onu seçerekten devam edebilirsiniz. Örneğin Dreamweaver gibi ya da Notepad'in programı var. O programı seçerekten de devam edebilirsiniz. Eğer varsa tabii ki. Yoksa devam edebilirsiniz normal olaraktan. Şimdi ben buradan hayır butonuna basıyorum ve kurma işlemi tamamen bitiyor. Evet, kurma işlemimiz bitti. Next butonuna basıyorum ve Finish butonuna bastıktan sonra kurma işlemimiz tamamen bitmiştir arkadaşlar. Şimdi ise bu kurmuş olduğumuz programı çalıştırmak gerekiyor. Bunu nasıl çalıştıracağız? Öncelikle şu bizim masaüstümüze gelen WampServer altmış dört simgesine çift tıklayabiliriz. Çift tıkladıktan sonra karşımıza bir ibare gelecek. Çalıştırılsın mı diye. Çalıştırılsın butonuna bastım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi programı kendisi çalıştırıyor. C M D komutlarıyla birlikte. Evet gençler, programımız kuruldu. Programımız kurulduktan sonra görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey gelmedi. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Sağ aşağı tarafta arkadaşlar yeşil bir simge var. Localhost server diye. Bu simgeye bir kere tıkladığımız zaman karşımıza böyle sayfalar açılıyor. Bu sayfalar üzerinden bizim localhost sayfamıza, P H P MyAdmin sayfamıza, MySQL sayfamıza vesaire gidebiliriz. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Buraya bir kere tıkladım. Localhost dedim arkadaşlar. Localhost dedikten sonra böyle görmüş olduğunuz gibi localhost sayfamıza gidebiliriz. Ya da siz direkt buraya gelip localhost yazarsanız gene aynı sayfaya geleceksinizdir arkadaşlar. Bu localhost'un girmesinin bir farklı yöntemi daha var. Farklı yöntem ise yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazdıktan sonra gene aynı sayfaya gelebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu I P adresiyle gene aynı localhost sayfasına gelebilirsiniz. Şimdi localhost sayfamız bu şekildeydi. Localhost sayfamıza tekrar gireyim. Burada arkadaşlar localhost sayfasında Apache versiyonunu, P H P versiyonunu, MySQL versiyonunu ve MariaDB versiyonunu vesaire görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Apache versiyonum kaçmış? iki nokta dört nokta kırk altı. MySQL versiyonum kaç? beş nokta yedi nokta otuz birmiş. Bu şekilde versiyon sürümlerini de görebilirsiniz. Daha sonra şöyle gezelim. PHpMyAdmin kısmı var arkadaşlar. PHpMyAdmin kısmına giriyorum. PHpMyAdmin kısmında bize böyle bir sayfa geliyor. Biz PHpMyAdmin sayfamıza girebilmemiz için kullanıcı adı kısmına root yazmamız lazım. Parola kısmına herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Buradan sunucu seçimi kısmını MySQL seçtikten sonra git butonuna basarsanız bizim PHpMyAdmin sayfamıza ulaşacaktır. Görmüş olduğunuz gibi PHpMyAdmin sayfamıza ulaştık. Buradan MySQL kodlarınızı yazdıktan sonra veri tabanı işlemlerinizi yapabilirsiniz. Öncelikle ben sizlere kodlamış olduğumuz sayfaları nasıl çalıştırabileceğimizi göstereyim. Elimde bir tane kod vardı arkadaşlar. Şöyle kodumu alıyorum. Form adında bir kodum vardı arkadaşlar. Masa üstüne yapıştırdım. Şöyle kodumu sizlere göstereyim. Birlikte aç diyeceğim. Not defteri diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kodum bu şekilde. Kodumu P H P olaraktan kaydetmem gerekiyor. Bunu nasıl kaydedeceğiz? Dosya diyorum. Farklı kaydet diyorum. Bir tane konum seçtikten sonra buraya dosya adını giriyorum ve tüm dosyaları seçip nokta P H P olarak kaydetmem lazım arkadaşlar. Kaydet diyorum. Zaten var diyor. Üzerine değiştirilsin diyor. Ben herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Zaten var elimde kodum. P H P olaraktan kaydettim. Sizlere şöyle de göstereyim. Özellikler diyorum ve görmüş olduğunuz gibi P H P dosyası olarak gözükmekte. Bunu nasıl çalıştıracağız? Şimdi bu kodumu kopyaladım arkadaşlar. Kodumu kopyaladıktan sonra bilgisayarımıza kurmuş olduğumuz dosya konumunu bulmamız lazım. Ben C'ye WAMP altmış dört klasörü adında kurmuştum. WAMP altmış dört klasörüne giriyorum. Burada W W W klasörümüz var. Bu klasöre girmemiz gerekecek. Bu şekilde uzun uzun değil de şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Aşağı tarafta WampServer logomuz vardı. Bu logoya tıklıyorum. Burada W W W directory kısmı var. Bu klasöre tıkladıktan sonra bu yazmış olduğumuz kodumuzu atıyoruz arkadaşlar. Bizim karşımıza gelen bir az önce localhost sayfası vardı. Bu localhost sayfası index P H P olaraktan gözükmekte. Bunu silebilirsiniz. Şöyle sağ tık yaptım. Sil diyorum arkadaşlar. Çünkü otomatik olaraktan localhost sayfasını açabilir. O yüzden şimdi gençler bu dosyamızı nasıl çalıştıracağız? Şöyle tarayıcımıza girdim. Tarayıcımıza girdikten sonra localhost slash form diye kaydetmiştim ben dosyamı. Bunu yazdıktan sonra enter butonuna bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi kodum şu anda çalışmakta. Burada adınızı, soyadınızı, cinsiyetinizi vesaire, yani kodunuz, sayfanız nasıl bir biçimdeyse bu şekilde sayfanızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanım şekilleri vardı. Siz bunları tabii ki daha fazla araştırırsanız arkadaşlar programı daha çok keşfedebilirsiniz. Tekrardan buraya gelip e, WampServer logoma tıkladım. Karşımıza bir sürü sayfa var. Şimdi arkadaşlar biz e, bu veri tabanı işlemlerimizi şu anda başlattık. Şu anda çalışmakta. Bir de bunu durdurmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Mesela logoya bir kere tıkladım. Logoya tıkladıktan sonra eş, en aşağı tarafta servis kısmı var. Buradan start, stop ve restart kısmı var. Biz servisimizi durdurmak istiyoruz. Yani sunucumuzu durdurmak istiyoruz. Stop diyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burası kırmızıya döndü. Eğer sizde burası turuncu vesaire varsa bilin ki programınızda bir hata çıkmış olabilir. Tekrardan kurabilirsiniz.
Bir ihtimal düzelebilir arkadaşlar. Girdim buraya. Start butonuna bastım ve program yavaş yavaş kendisini çalıştırdı. Restart dedim. Sunucu kendisini yeniledi arkadaşlar. Şu anda yenileme işlemi yapıyor. Kırmızı, turuncu, yeşil yaptı ve programımız çalıştı arkadaşlar. Bu şekildeydi aslında WampServer kurulumu, kullanımı. Çok bir zorluk yanı yok. Sadece sizi zorlayan kısım MySQL kodları olacaktır. Sadece onlar zor olduğu için onları da daha fazla araştırabilirsiniz. Ben şu anlık bunları göstermek istedim sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, bu tarz videolarda videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.